Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Neden böyle? Çünkü 5 yıl önce 2016 yılında 15 Temmuz'u 16 Temmuz'a bağlayan gece bir askeri darbe girişimi oldu. Bu askeri darbe girişimi çoğunuzun hafızalarında tazedir. Hepinizin hafızalarında tazedir. Hem devlet kademelerinin, silahlı kuvvetlerin büyük kısmının, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir bütün olarak ve vatandaşların sağlam bir irade göstermesiyle bastırıldı, defedildi. Bu yüzden de Demokrasi ve Milli Birlik Günü ilan edildi. Eğer soracak olsak ya da size soracak olsak, yani bu demokrasi gününü taçlandıracak bir hediye almak isteseniz ne olurdu diye sorulacak olsa, hani belki bazılarınız diyebilir ki ya şu olağanüstü hal uygulamaları aradan 5 yıl geçmiş, şu 15 Temmuz travmasını artık bir atlatmamız için bunu 3 yıl daha uzatılmasaydı da tam bugün bir kaldırılsaydı iyi bir hediye olmaz mıydı demokrasi adına diye düşünenleriniz çıkabilir. Valla bana soran olsaydı aklıma gelecek son şeylerden biri Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Boğaziçi Üniversitesi'ne 6 ay kadar önce, 6 aydan biraz fazla atadığı Melih Bulu'yu görevden alması olurdu. Gerçekten de büyük bir sürprize uyandık 15 Temmuz gecesi. Melih Bulu 2 Ocak günü nasıl bir gece yarısı kararnamesiyle Erdoğan tarafından atandıysa 14 Temmuz gecesi de yine Erdoğan tarafından bir gece yarısı kararnamesiyle görevden alındı. Yani geldiği gibi gitti Melih Bulu. Hani İstanbul'un işgali sırasında millici, Mustafa Kemalci güçlerin sloganı olan bir cümle vardır ya, geldikleri gibi giderler. Ya olabilir. Böyle bu duruma da uygulanabilir. Melih Bulu geldiği gibi gitti. Bir Cumhurbaşkanı'nın bir gece kararnamesiyle gelmişti fakat Boğaziçi Üniversitesi bünyesi kendisini kabul etmedi. Hem bizim içimizden gelen birisi değil diye, hem akademik yeterliliği sorgulandı, pek çok şeyi sorgulandı, son derece hoyratça gitti. Üniversite öğrencilerinin ve öğretim üyelerinin ve bütün camianın üzerine ne demişti Melih Bulu? O dediği doğru çıktı. 6 ay sonra geçer bunlar demişti. 6 ay sonra geçti ama kendisi gitti. Kendisinin gitmesiyle geçti. Burada tabii önemli bir olay olarak bunu kaydetmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'yi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la dışarıda, özellikle Batı dünyasında özdeş görenler, Türkiye'de demokratik damarın artık tıkandığını, işlemediğini söyleyenler için bu da bir örnektir. Nasıl 2019 yerel seçimleri, 2019 yerel seçimleri özellikle de 23 Haziran'daki İstanbul'da seçim tekrarı nasıl Türkiye'deki demokratik damarın Kendini, mevzileri, yani demokratik mevzileri koruduğunu, haklarına sahip çıktığını, oy hakkı da buna dahildir ki zaten Melih Bulu'nun seçilerek gelmemesi büyük tartışmalara yol açmıştı. Oy hakkı çok önemlidir. Temsili demokrasilerde oy hakkı birinci sırada hukuk devletiyle beraber önemlidir. Nasıl öyleyse işte bu defada aynı kural işledi diyelim. Melih Bulu geldiği gibi gitti. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Yani nasıl 23 Haziran gibi, 2019 yerel seçimleri gibi Türkiye'de demokratik damarın tıkanmadığını, hala ben buradayım dediğinin bir göstergesi olduysa işte Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin başlattığı ama daha sonra öğretim üyelerinin, buraya geleceğiz biraz sonra, öğretim üyelerinin bir bütün olarak mezunlarının, camianın ve başka üniversitelerden, demokratik kurumlardan, demokratik çevrelerden onlara gelen destek sayesinde, bugüne kadar sürdürdükleri direniş sayesinde onlar yerinde duruyor, Melih Bulu gitti. Bu artık en son aşamada. Yani neden gittiğini henüz bir resmi açıklaması yok neden gittiğini. Cumhurbaşkanı diyor ki ben yetkim üzerine nasıl atadıysam öyle de görevden aldım diyor. Gerçek nedenin bu direniş olduğunu, Boğaziçi Üniversitesi'nin bünyesinin bu organ naklini diyelim, organ naklini kabul etmediği, alerjik reaksiyon gösterdiği ve bu reaksiyonu da ısrarla sürdürdüğü vurgulayalım. Ama gösterilen gerekçe ne olacaktır? Bir ipucumuz var. O ipucu geçtiğimiz günlerde Melih Bulu'nun o profesör doktor unvanını nasıl aldığına dair. Yani doktora tezlerinde, daha önceki tezlerinde intihal dedikleri bu hani halk arasında aşırmacılık da diyebiliriz ama akademik hırsızlık deniyor. Yani birisinden birinin ürettiği bir akademik bilgiyi ona alıntı yapmadan sanki kendi bilginizmiş gibi aynen kullanma işi. Bu intihal şikayetleri YÖK'te işleme alındı. YÖK, Yükseköğretim Kurulu'nda işleme alındı. Bu zaten bir hani kılıf arayışının göstergesiydi. En azından bana göre ben öyle algılamıştım. Nitekim de muhtemelen öyle bir şey çıkacak. Yani özetle Türkiye'de ilk defa gördüğümüz bir şey var. Şimdi rektörün, üniversitenin bünyesinin kabul etmemesiyle gitmesi, hükümetin atadığı bir rektörün görevden yine hükümet tarafından alınması ya da istifaya zorlanması ilk defa olmuyor. Daha önce 1977 yılında o zaman iktidarda olan Milliyetçi Cephe hükümeti, yani Başbakan Süleyman Demirel, Necmettin Erbakan Milli Selamet Partisi lideri ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Alparslan Türkeş'in oluşturduğu Milliyetçi Cephe hükümeti Hasan Tan, Profesör Doktor Hasan Tan'ı Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne rektör olarak atamıştı.
Seçimle gelmemişti. Böyle bir oldu bittiyle atadı. Amaç neydi? Amaç aynen bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin hani deyim yerindeyse hizaya sokulmak istenmesi gibi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin de hizaya sokulmak istenmesiydi. O zaman öğrenciler, Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencileri ayaklandı, boykotlar ilan edildi, öğretim üyeleri onlara destek verdi. Çalışanlar onlara destek verdi, aileler onlara destek verdi. Ve sonunda Hasan Tan aynen <laughs> de Melih Bulu gibi 6 ayı biraz geçe bir sürede istifa etmek zorunda kaldı. Üstelik Boğaziçi Üniversitesi gibi değil, oldukça da kanlı bir süreç yaşandı Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde. Öldürülenler oldu. Üniversiteye işçi kılığı altında sokulan militanlar tarafından öldürülen öğrenciler oldu o zaman. Ama 44 yıl önce bugün, yani 44 yıl önce <laughs> özür dilerim, Hasan Tan nasıl istifa etmek zorunda kaldıysa Melih Bulu da istifa etmedi. Bu benim hakkımdır, 6 ayda geçer bunlar diyordu ama görevden alındı. Çünkü herhalde Erdoğan'da görüldü ki kim aklı vermişti Erdoğan'a bu arada bilmiyoruz biz. Bu aklı ona kim vermişti? Yani Melih Bulu'nun iyi bir fikir olacağını, Boğaziçi Üniversitesi gibi köklü geleneği olan bir okulu idare edebileceğini, hizaya sokabileceği fikrini kim verdiyse Erdoğan'a, herhalde Erdoğan'dan sıkı bir azar işitmiş olsa gerek diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak ama Üstün Ergüder Boğaziçi Üniversitesi'nin eski rektörlerinden, önceki rektörlerinden ve en çok iz bırakan rektörlerinden biri. Onun Yetkin Report'ta yazdığı bir yazı vardı. Öğretim üyelerinin bu şekilde direnişi Türkiye'de ilk defa oluyor diye. Dünyada da ne kadar örneği var bilmiyoruz. Yani her şeyi hani binlerce, on binlerce üniversite içinde hangisinde daha önce böyle bir şey olmuş onu bilmiyoruz. Ama Türkiye'de öğretim üyelerinin bu şekilde direnişi ilk defa oldu ve bütün hani Boğaziçi camiası diyeceğiz ama Boğaziçi aslında bir üniversitenin, üniversite kavramının, akademinin artık gelip sonuna dayandığı noktayı belki de temsil ediyor. İleride belki de bunu böyle algılayacağız. Yani Boğaziçi direnişi bir dönüm noktası olmuştu diyeceğiz ileride. Şimdi bu üniversitelere, diğer üniversiteleri de etkisi altına alır. Yani herkes yerinde dursun, dünyayı tanımasın, birbiriyle ilişki kurmasın, kaynaşmasın diye böyle işte hani her ile ilçeye üniversiteler açıldı ya, öğretim kaliteleri sorgulanıyor. Ve hatta büyük şehirlerde de hepsini suçlamıyoruz. Özel üniversitelerin hepsini suçlamıyorum. Ama bir kısmı resmen ticarethane olarak kuruldu. Mahalle üniversiteleri kuruldu. Yani bana bir zamanlar çok tecrübeli bir öğretim üyesi emekliliğinde bir bu tür ticarethane olarak kullanılan, ticarethane olarak özür dilerim kurulan, hepsini suçlamıyoruz, üniversitelerden birinde öğretim üyesi olmak durumunda kalmıştı. Sonra ayrıldı oradan. Demişti ki bize çocukları sınıfta bırakmamız yasak. Yani ne kadar bilmese de, hiçbir şey öğrenmemiş olsa da yasak. Rektörlük istemiyor, üniversite sahipleri istemiyor. Yani bir an önce parasını verdi, 4 yılda bir diploma verelim gitsin işte anlayışı var. İşini doğru yapanlara hiçbir şekilde bir laf söylemiyoruz ama böyle yapanlar olduğu da biliniyor. Şimdi böyle olsun olmasın, Boğaziçi Üniversitesi'nin bu örneği, yani haklı konumunda ısrarla direnip ve hiçbir şekilde şiddete başvurmadan tamamen pasif direnişle başarıya ulaşmış bir örnek var önümüzde. Bu örnek başka okullara da bence yayılacaktır. Bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü barışçıl gösteri hakkı, barışçıl protesto hakkı anayasal bir haktır. Sadece anayasal değil, Birleşmiş Milletler kurallarına göre de meşru bir haktır. Bunu bir kez daha bu vesileyle hatırlamış olduk. Şimdi Boğaziçi'li bir arkadaşım sabahleyin, ben Orta Doğu Teknik Üniversiteliyim ve bu şeyde de hakikaten haklılıklarına Boğaziçi'lilerin sonuna kadar katıldım. Öyle diyeyim. Boğaziçi'li bir arkadaşım dedi ki yerine kimin ve nasıl geleceği çok önemli. Gerçekten çok önemli. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan da eminim çok hoşnut olmamıştır. Özellikle de böyle bir günde 15 Temmuz arefesinde kendi kararını bu şekilde geri almış olmaktan. Dedim ya, kim akıl verdi acaba Melih Bulu'nun iyi bir fikir olmak üzere olduğuna dair. Şimdi Bulu'ya karşı mı çıkıyorsunuz? Alın size daha dişlisi diye mi bir atama yapacak? Hani çivi çiviyi söker gibi. Ya da acaba Boğaziçi ailesinin, Boğaziçi bünyesinin alerji göstermeyeceği, organ naklini reddetmeyeceği, akademik yeterliliğinin sorgulanmayacağı, partizan kişiliğinin öne çıkmadığı bir adayı mı tercih edecek? İdeali seçimle iş başına gelmesi söylüyoruz. Okul senatosunun, okul yönetiminin seçimiyle bir rektörün iş başına gelmesi, Cumhurbaşkanının da onu ataması. Ama her şey kuralına göre işlemiyor bu dönemde, biliyorsunuz maalesef. Bu önemli tabii. Bu soruların sorulması önemli ama Boğaziçi'liler gördüğüm kadarıyla sadece Boğaziçi'liler değil. Türkiye'de demokrasinin işlemesine, çoğulcu demokrasi ve hukuk devletinin işlemesine inanan herkes şu anda bugünün tadını çıkarmaya çalışıyor.
Bugünün tadını çıkarmaya çalışıyor ama bu soruları da sormak gerekiyor. Özetle Boğaziçi'liler ve Boğaziçi'lilerin temsil ettiği, isteyerek ya da istemeyerek temsil ettiği akademik demokratik mücadele çok önemli bir sınavdan başarıyla çıktı bu sonuçla. Tabii başta dedik ya 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde hani bir armağan almak isteseniz Melih Bulu'nun görevden alınacağı bir armağan gibi gelir miydi size? Bir soru daha var. Acaba bu Bulu gitti. Hani geldiği gibi gitti. Haberini Boğaziçi'lilerin mi 15 Temmuz hediyesi saymak lazım? Yoksa Erdoğan'ın mı? Bence Boğaziçi'lilerin öyle gibi geliyor bana. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.